Sıradan Bir Motorcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, uzun zamandır çekmek için çabaladığım Kuba Çita yüz R Gold ve e, Mondial Superboy yüz i videosunu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar önce teknik özelliklerinden başlayayım. Teknik özellikleri hemen hemen aynı. Kuba Çita sekiz beygir, altı buçuk Newton metre torku var. Mondial Superboy da hemen hemen sekiz sekiz buçuk beygir ve altı buçuk Newton metre torku var. Ama aralarında büyük bir ağırlık farkı var arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi. Ee, en basitinden e, Kuba Çita'nın deposu sekiz litre, Superboy'un deposu on iki litre arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Superboy Çita'ya göre biraz daha kalıplı duruyor arkadaşlar. Ön tarafı olsun, arka tarafı olsun biraz daha heybetli duruyor. Şimdi ben Çita'nın test sürüşünü de yaptım. İkisi arasında bazı karşılaştırma ölçeklerimiz olacak. İlk olarak gidişten bahsedeyim. Herkesin çokça sorduğu bir soru. Arkadaşlar Çita çok daha iyi gidiyor. Şimdi benim motorun yüzlüğüne göre konuşuyorum. E, tork olarak ve hız olarak e, Superboy'un yüzlüğünden çok daha iyi gidiyor arkadaşlar. Ama Çita'nın konforu bana biraz az geldi. Şimdi gördüğünüz gibi Çita'nın deposu olsun. Deposu çok düz. A- artı olarak arka tekerleği, ön tekerleği falan çok ince. Hani arka tekerleri böyle beraber çektiğimde zaten siz farkı görürsünüz. Birisi üç on sekiz, birisi iki buçuk on sekiz arkadaşlar. Superboy'da vites geçişleri nispeten Çita'ya göre daha rahat arkadaşlar. Çita'nın vitesleri biraz daha sert. Ayrıca biliyorsunuz Kubaların vitesleri diğerlerine göre farklı. Hepsi aşağı doğru viteslerin. Konfor konusuna gelecek olursak konfor olarak yine Superboy Çita'dan biraz daha rahat geliyor bana arkadaşlar. Özellikle ön süspansiyonlar Çita'da bayağı bir sert. Bir de Çita biraz daha e, sport yapıldığı için süspansiyonları daha sert arkadaşlar yol tutuşu için. Ama yüksek hızlarda Superboy Çita'ya göre bana daha çok güven verdi. Tasarıma gelecek olursak arkadaşlar, yani şöyle kadranları size bir göstereyim. Kuba Çita'nın kadranında sadece hız, devir, uzun kısa ve sağ sol sinyal var arkadaşlar. Benzin göstergesi koymamışlar. Superboy'un kadranına gelelim arkadaşlar. Benim kadranım bozuk ama yine de size bir anlatayım. Ayrıca orada vites göstergesi de vardı. Burada da vites göstergesi var. Artı olarak bizde bir trip metre var. Ee, arıza lambası var, boş ışığı var ve benzin göstergemiz var arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar size şöyle bahsedeyim. Eğer gidiş istiyorsanız, daha hızlı gitsin istiyorsanız, motorum daha güzel kaçsın, daha iyi hızlansın istiyorsanız tercihiniz Kuba Çita olsun. Ama ben motorda konfor istiyorum, sonuçta yüz C C motor ne kadar gidebilir falan filan diyorsanız mantık olarak konforlu ve yere daha iyi oturan bir motor olarak arkadaşlar ben size Superboy'u öneririm. Yol tutuşu konusunda gördüğünüz gibi Çita'nın üstünde tel jant var arkadaşlar. Superboy'un üstünde çelik jant var. Haliyle çelik jant tel janta göre biraz daha iyi tutuyor arkadaşlar. Arka fren ikisinde de kampana, ön fren ikisinde de disk, hatta diskleri farklı ama kaliperleri hemen hemen ayrı. Yani o konuda çok bir farkları yok. Kuba Çita'nın Superboy'a göre artıları arkadaşlar çok fazla kronik arızası yok. Yani Superboy'un işte far patlatma sorunu olsun, benzin şamandıra sorunu olsun vesaire. Bunlar Kuba Çita'da bulunmuyor arkadaşlar. Zaten e, C G serisi motorların genelinin üretilme amacı daha az sıkıntıyla daha çok yol yapmak arkadaşlar. Yani Superboy'un parça fiyatlarıyla aralarında çok bir fark yok. Zaten Çita'nın çok bir parçası da yok gördüğünüz gibi. Hani işte arka kuyruk yok, sadece yan kapaklar, depo, işte motor kısmı devam et. Hani e, Superboy enjeksiyonlu çıktığı için arkadaşlar biraz daha parça sistemi karışık. O yüzden parçaları sizi biraz daha uğraştırabilir. Ben burada hani benim motorum Superboy ama tarafsız bir e, tanıtım yapmaya çalışıyorum. Yani son hızlara baktığımızda Kuba Çita yüz yirmi yüz otuz görüyor arkadaşlar. Ama Superboy'un yüzlüğü maksimum yüz, hani bilemedin yüz beş, daha fazlasını da görmüyor Superboy'a göre. Superboy'un titreşimi kısa aralıklarla ve az şiddetli ama e, Superboy'un titreşimi kısa aralıklar ve az şiddetli. Ama Çita'nın titreşimi uzun aralıklar ve çok şiddetli arkadaşlar. Sizi sarsıyor gerçekten. Çita biraz daha düşük bir motor. Boy olarak daha düşük ve daha hafif bir motor arkadaşlar. Hani size dediğim gibi hani daha hızlı gitmek istiyorsanız Çita mantıklı bir seçim olur. Hani kronik arızalarla uğraşmayayım, biraz daha hızlı gitsin, çok konforlu olmasa da olur gibi şeylerde Çita daha iyi ama ben çok fazla hız istemiyorum. Motorum e, beni rahat rahat götürüp getirsin. Hele ki bozuk yollara gireceğim falan diyorsanız size önerim Superboy arkadaşlar. Yani ben Superboy'u yüz elli C C yaptım. yüz elli C C olmasına rağmen kalkışta Çita'ya yetişemiyor arkadaşlar.
Hani o yüzden size söyleyeyim, motor çünkü ağır. Hani Çita gibi değil. Çita bayağı hafif bir motor. Hani sürdüm ettim. Bayağı da hani kendi segmentine göre bayağı da başarılı bir motor arkadaşlar. Ben zaten bunları da seviyorum. Egzoz sesine gelelim arkadaşlar. Her konuya değinmeye çalışıyorum. Mondial Superboy'un şimdi benim motorun üstünde egzoz var fakat egzoz olmayan haliyle e, Superboy'un sesi Çita'ya göre biraz daha tok arkadaşlar. Çita'nın sesi biraz tiz kalıyor. Malzeme kalitesi olarak yine dediğim gibi hemen hemen aynılar. Zaten ikisinin de motor kısmı neredeyse aynı, neredeyse hiçbir fark yok. Hani aralarında seçim yapmak için işte iki üç etkeniniz var arkadaşlar. Birincisi hız, ikincisi konfor, üçüncüsü de yol tutuşu. Konforla yol tutuşu Superboy'da daha iyi. Hız olarak Kuba Çita daha iyi arkadaşlar. Hani görünüş olarak kim ne düşünür bilmiyorum ama bana göre Superboy görünüş olarak biraz daha kalıplı olduğu için daha güzel duruyor. Yani boyu uzun olan arkadaşlar Superboy'u tercih edebilir arkadaşlar. Ee, Çita biraz daha altınızda küçük kalır. Geri kalan değinmem gereken başka konular ne olabilir? Yani hemen hemen aynılar aslında, ortak üretim gibi bir şeyler arkadaşlar. Çok şaselerde falan filan da çok bir fark yok. Superboy sadece biraz daha yüksek bir motor. Yani enjeksiyon kısmı sizi biraz üzebilir Superboy'da. Çita işte bildiğimiz gibi karbüratörlü. Yani buradan da çekeyim. Karbüratörlü yüz C C bir motosiklet. Yani tamiri şeyi daha basittir. Hani ben de benimkini karbüratörlüye çevirdim şahsen o yüzden. Hani e, size tavsiyem arkadaşlar, iyi düşünün dedim. Hani konfor istiyorsanız Çita size konfor verebilecek bir motosiklet değil. Tasarım istiyorsanız yine size dediğim gibi tasarım olarak Superboy'u daha iyi görüyorum ben. Ama hız konusunda ve daha az arıza çıkartma konusunda Kuba Çita size biraz daha iyi gelecektir arkadaşlar. Superboy biraz uğraşılması gereken bir motor. Motor kısmı çok sağlam ama elektrik elektronik sistemi o kadar sağlam değil. Ona bir el atmanız lazım. En basitinden e, far sorunu, far patlatma sorunu, sürekli fara açık kalıyor çünkü. Benzin şamandıra sorunu. Yani enjeksiyonda bazen sorun çıkabiliyor arkadaşlar, boğulma yapabiliyor. Yani bunlarla biraz uğraşmanız lazım. Gö- gösterdiğim gibi göstergesi bayağı adi bir şey. Çok bir şey beklemeyin göstergesinden de. Hani bunlara el atmanız lazım arkadaşlar. Yani şu an Kuba Çita'nın sıfırı yüzlük olarak yirmi dört yirmi beş bin lira. Superboy'un sıfırı yirmi bir bin lira. Hani bir şöyle düşünün arkadaşlar. Hani yirmi bir bin liraya bunu alıp ondan sonra üç bin lira masraf edersem ne olur diye düşünün.
Hani büyük ihtimalle e, Çita'dan eksi bir yanı kalmaz o zaman. Sadece çekiş ve gidiş konusunda biraz daha düşük kalır ama o da size çok sorun olmaz arkadaşlar. Çünkü e, motor zaten yüz C C, gücü belli, amacı belli. Yani bu motorlar e, yarışmak için yapılmamış. Bu yüzden hani benim tercihim Superboy oldu arkadaşlar. Ben Çita'da alabiliyordum. Superboy bana daha mantıklı geldi. Boyum da biraz uzun olduğu için üstünde daha iyi durabileceğime inandım. Ve galiba benim seçimim doğru oldu arkadaşlar. Ben aldıktan sonra motoru yüz elli C C yaptım. yüz elli C C yaptıktan sonra gidişi de gayet güzel oldu ve bana yeterli geldi. Hani bundan sonra sizin e, görüşleriniz, sizin düşünceleriniz önemli arkadaşlar. Çünkü ben bir yere kadar size anlatabilirim. Ben zaten kendi seçimimi yaptım. Ben seçimimden memnunum arkadaşlar. Superboy biraz uğraşılması gereken bir motor. Ama ben uğraşmayı seven bir insanım. O yüzden benim için sorun yok. Ama siz uğraşmak istemiyorsanız, hani motorun parçası her yerde bulunsun, beni rahatsız etmesin, her yerde tamir ettirebileyim vesaire diyorsanız o zaman tercihiniz Çita olabilir arkadaşlar. Bugünlük tanıtım videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de görüşlerinizi yorumlara yazarsanız beni mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler.